Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Dungeon serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde Nether maceramıza başlıyoruz. İlk Nether maceramız olan Nether Wastes bölümüyle de giriş yapıyoruz. Adventure 7'de.
A harsh welcome awaits you in the Nether Wastes. Only ruins and relics keep you company as you race to escape the seemingly endless sprawl. You'll need to keep your wits about you if you want to survive the wastes.
Nether Wastes'miş bu arada, ben söyleyemedim. Hemen başladık. Ben bir kayıt daha almıştım. Bu silah var ya, bu silah beni batırdı. Power olarak evet silahlarından güçlü. Ama önemli olan bu oyunda ne speed'tir arkadaşlar. Speed düşükse o güçsüzdür. Bakın şimdi nasıl avlayacağım bunları. Şuna da okla vururum. Ne düştü? 72'lik power bow. Alayım. Ve özellikle de büyülerinizi kullanmaya özen gösterin. Oh, magma küpü. Hemen buradan dungeon'a girdik. Bütün gizli yerleri keşfedeceğiz arkadaşlar. Loot da kasmaya çalışıyorum aynı yanında. Çünkü normalde adventure oynayacak güce sahibim. Ama diğer zorluk seviyesine de geçmek isterdim. Bu arada feci kıstırdılar beni. Burası neresi lan? Şurada bir spawner gördüm. Patlattım direkt. Evet. Nereden? Buradan gidiyorum hızlıca. Şu domuza gıcık oluyorum. Uçuruyor ya boynuzlarıyla. Aşağı düşmemize sebep oluyor.
Şalteri indirdik. Hayır hayır hayır. Abi adamların netherite zırhı var hacı. Netherite balta geçiriyorlar kafama. 73'lük ok geldi bu arada. Hemen bakalım. 7, 7, güzel. Aa. 3 şeyli. Şans vereceğim kendisine. Bonus shot'ı aldım. Evet. Bunları Blacksmith'e acilinden vermem gerekiyor. Bunları Blacksmith'e vereyim ki şunlardan zaten 30 tane Ench Power gelecek. Ench Power'ım çok az. Yani kullanamıyorum ki bir şey şu an. Ve ok da atamıyorum. 3 tane TNT var kafamda. Abi Allah. Hadi bakayım. Last Change'de nasıl geçeceğiz? Aşağı attı beni. Şu domuzlar var ya. Oo! Okumun özelliğine bakın. Abi efsane. Biraz artifact büyülerini kullanmam gerektiğini anladım. Hızlıca gelmeli büyü. Hemen artifactleri basıyorum. Bu artifact büyülerimden hiçbiri 70 değil. Bu 70'e çok yakın sadece. Onu da Yunus bana hediye etmişti. Onlar 70 olsa şu anda power'ım 75 76 falan olur. Ama işte fazla artifact büyüsü bulamıyorum. Güçlü bulamıyorum. Zaten Luxury Merchant'ta da 70'lik bir şey gelmiyor. Onları da bir tek Merchant'tan çıkartma şansım oluyor. Onu da yapamıyorum.
Ya ben biraz şanssızımdır da. Ve bu videoyu yani ben normalde stok video yapıyorum. Çoğunu da yayınlıyorum stok yaptım planlayıp. Bu da onlardan biri.
PvZ ne zaman yüklersin bugün?
PvZ bugün gelecek. Bugünü ayarladım. Akşama doğru falan. Ya ben bunu PvZ'nin yayınlandığı gün çekiyorum. Kanaldan izlersiniz. Kaan da vardı o videoda yanımızda. Yusuf ben yer kaplıyor diye EA Play, EA app'i sildim aga. Oyunlarına gireceğim zaman yükleyeceğim, sileceğim.
Hı, tamam.
Valla 3 uygulama sildim. 10 küsür gigabyte yer açıldı, yazdım zaten, görmüşsündür.
Bir dakika ben tuvalete gidiyorum.
Tamam aga. Yanımda Yusuf var, Yunus var da Yunus'u biliyorsunuz arkadaşlar. Kendisi biraz fazla konuşkan olduğu için ve o da şu an oyun oynuyor. Yunus'a soruyorum niye kanal açmıyorsun? TikTok yeterli diyor. Harbi Yunus beni duyuyorsan bence sen de bir kanal aç. Jamal sen gör diye. PvZ'de de şey olayı dönmüştü. Çok seri var, çok seri var. O yüzden hızlı hızlı bir seri üzerinden gitmeye çalışıyorum.
Geldim beyler.
Hoş geldin aga. 3 tane TNT var kafamda. Bir tanesini attım.
Kaan.
Kaan nereye gitti bu arada?
Sesini aç şu durdu Yunus. Bot Yunus agladı.
Hadi açayım. Yunus inşallah şey demezsin.
Açtın mı? Açtın mı?
Yok açmadım.
Ha, tamam açmamışsan dur ben konuşmayayım. Kaan'ın bilgisayarı ısındı gitti ya. Benim bilgisayarım ateşli oldu dedi gitti.
Kaan Yunus abone misin bana? Oh my god.
Değilim herhalde. Kaan tır gibi kocaman ve güçlü.
Yusuf
Meister ne ya? Bu arada 92'lik zırh 92'lik zırh çıkardım.
Buralar Los var bir de.
Dur onu takayım. Şunları biletini de koyayım.
Yani görüyorsunuz arkadaşlar Yunus 92'lik zırh. Yunus gereksizleri atsana bana lan.
Ulan gereksizim 88'lik zırh var. Bak güzel.
88
Lazım değilse atar mısın bana acı?
Atarım.
Bak görüyorsunuz abi, dost gibi dost.
Başka ama silah.
Kaan'ı da at.
Ama silah yok ya. Kullanmayacağım silah yok.
Abi silah önemli değil, silah Blacksmith'e atar, ben de yükseltirim kendiminkileri.
Arkadaşımın roleplay sunucusu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim arkadaşımın roleplay sunucusu.
<laughs> Ya oğlum.
O şekilde oğlum. O nasıl videoydu ya? Onu ben hazırım.
Roleplay.
Ben de sana.
Kaan'a.
Uy, Tunus Agla.
Ben de Kaan. Mami cevaplar.
<laughs>
Kusarsan kus umurumda değil. Tamam bu da ışın olunca mami deme umurumda değilsin.
Seni döverim.
Bak.
Ömer bir kere bana yazmıştı. Seni döverim.
Ok.
Döverim.
Yusuf da ok diyor değil mi?
Ben de Kaan'ım.
Ok dedim zaten.
Ya mal ya.
Ben de Kaan'ım zaten.
Ya mal ya ya mal ya.
Mal.
Ya.
Lamine Yamal'ım.
Yeah.
Aga Lamine Yamal Arda'dan daha iyi.
Kan.
Şurada şuna basalım.
Yunus güzel şarkılarından birini söyle.
Burada da buna basalım. Hangisi?
Kaan. Tır.
Dur. Gergin.
Kantır gibi mazot yetmiyor.
Benden habersiz gergedan açarsan telif atarım bak. Dur. Gergedan açayım ben size.
Gergedan'ı ben şey yok değil mi küfür? Ses gelmiyor bu arada.
Yürüyor, yürüyor, uçurumun kenarında. Bekliyor, bekliyor, gergedan yanında.
Lan oğlum.
Oho!
Söyle, bir ama değer mi? Olacak çile yoksa gideceğim ibne olup yarrak yemeye.
Ya oğlum kapı şunu, kapa kapa.
Söyle.
Küfür yok.
Bir ama değer mi? Söyle, söyle, yarrak mı?
Tamam oğlum, anladık anladık. Anladık.
Güler Şengör. Milattan önce 5000 en komik videolar.
Oğlum küfürlüydü o. Söyledim ama duydunuz mu?
Yo.
Aynen aga.
Tır Kaan.
5000 aga.
Tır nasıl hala sesli lan?
Tır mı geldi?
Bilgisayar kapalı hala sesli tır. O kadar tır.
Az önce geldi oğlum.
Ha, tır hoş geldin lan. Ben şarkı dinletiyordum.
Ben 88'lik var, 77'lik var.
Kaan obez.
Hangisini atayım da 88'i atayım ya.
Yani oğlum 70'liği niye isteyeyim?
Yani gel online'a geleyim dur.
İlla online'dan atmana gerek var mı la?
Online'dan atmam lazım. Böyle şey
Aynı şeyde olmanız lazım. Aynı grupta olacağınız.
Bebeğim iyi mi geldi? Bebeğim iyi mi geldi?
evet grup yapmamız lazım.
İnşallah.
Evet.
Yunus şu an maçtayım ama.
Ha. Geleyim yardım edeyim mi?
Yo. Last change'deyim zaten aga yani.
Ha.
Gelirsen ölürsek GG.
69 level çok komik.
Kaan ne öyle?
Yunus o nasıl bir
Sen kaç levelsin Mert?
79. Aa bitti.
Kaan ass.
Bitirdim mi?
K. K. K.
Bu arada Apocalypse 1 yaparsınız Adventure 7 yapıyorsan ama biraz güçlenmen lazım. Evet. Power'ın kaç?
O göt ne öyle?
Tam 70 mi?
72 falan. 72.
Kaan bir tır.
Gel geçelim.
71-72 civarı bir şey.
Join deneyeyim sana. Join deneyeyim.
Tamam, bir şey diyeceğim. Sana mazot yetiyor mu?
Bak Yunus 76'ya Thundering Quiver geldi.
Ben diğer ben
Ne işe yarayacak şimdi bu?
Thundering Quiver. Ne bileyim lan, dur gelip bakayım. Atayım sana 88. Yok lan 88 değil. Kaçlık lan onu? Ha 88'lik tamam. Bendeki 92'lik. Bari Blacksmith'e koyup hangi seviyede oynarsan o kadar artıyor.
O arkamdaki şeyi çeker misin?
Tak tak. Mert gönderiyorum.
Gönder aga.
Duvara sıkışan Kaan'ın annesi.
Geldi mi?
Helal olsun. Kanka bu 77 yalnız.
Aa.
Ay, nasıl lan? Ben 88'lik attım sana bu arada.
Yo 77 bu.
Aynen.
Ben yemeğe gidiyorum, sonra gelirim. Am am am.
<laughs> Yunus senin atacağın şeye ben.
Ulan 88'lik attım ben sana.
77 oğlum bu.
Oğlum 88
Oo, Mert 77 doyurmuyor mu?
77'lik şey arı kovanı zırhı var unique. O değil. Ben sana Stalwart Armor değil mi?
Tam 77 yazıyor bende valla.
Ben, vallahi 88'lik attım ben sana. Neyse tak oğlum, senin power'ını arttırıyor zaten.
Yo arttırmadım. <laughs>
Nasıl arttırmadı lan? Senin artifact'ini sikeyim ben. Bana da düzgün artifact gelmiyor. 90'lık artifact var mesela. Ne yapayım ben bunu? Hadi takayım. 87 power oldu.
Oo bak bunu alayım.
Arkada Kaan
Oo bunu da alayım. Oo.
77'liği sol geçiliyorum ya unique. Ya da yok.
77'liği fullledik. Tamam Yunus Bey çıkar mısınız? Diğer görevimizi yapacağız bir sonraki videomuzda.
Ben de geleyim oğlum, Adventure 7'yi al yardım edeyim.
Hayır be oğlum. Ya git. Git. Reis git. Adam gitti ya.
Tırkan. Ben de var Apocalypse 4 gireyim.
Ühü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.